Kuyum sektörünün toptan satışta başarılı ve farklı firması Cem Efe ile birlikteyiz. Merhaba Cem Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Cem Bey, toptan ürünlerde kısa sürede çok başarılı bir pazar payı yakaladınız. Cem Efe firmasını sizden de dinleyebilir miyiz?
Şimdi bizim aşağı yukarı zaten çıraklıkla beraber 85 senesinden beri gelen bir bilgi birikimimiz var. Biz de bu sektör içerisinde müşterilerimize hizmet vermek amaçlı iki kişi olarak başladık. Kısmetse daha da ileriye götürmeyi planlıyoruz. Amacımız ucuz, kaliteli ve müşteriye düzgün hizmet verebilmek.
Daim olsun diyelim başarılarınız. Peki iç pazar müşterilerinizin sizi kısa sürede bu kadar çok talep edilen bir toptan firma haline getirmesi nasıl oldu?
Yani karşılıklı sevgi, saygı diyelim. İkincisi de fiyat politikamız, kaliteli ürün satmamız bunlardan kaynaklanıyor ve hizmet. Tabii ki en önemlisi hizmet.
İç pazarda daha çok hangi tarz ürünler tercih edilmekte ve yurt dışı satışlarda nasıl bir pazar payına sahip olduğunuzu düşünüyorsunuz?
Valla bu sıralar zaten yurt dışı büyük sıkıntı. Zaten bütün sektörün kanayan yarası. Hemen hemen üretimimizin, satış ürünlerimizin %70'ini yurt dışına satıyorduk. Fakat artık bu hemen hemen %10'a indi. Kalan %90'lık bölümünü iç piyasaya pazarlıyoruz. Ve burada da güncel modeller, kaliteli ürünler, bunlara çok dikkat ediyoruz. Müşterilerimiz de bunun için bizi tercih ediyor açıkçası.
Altındaki ons farkı toptan satış hizmetlerinizi nasıl etkiledi? Ons farkının biteceğini düşünüyor musunuz?
Ons farkı bu şekilde giderse, bu mantaliteyle giderse, sektörümüzün ileri gelenleri bu olaya müdahale etmezse, başkanlar değişmezse sıkıntıdayız yani. Çünkü Avrupa'da şu anda hemen hemen 2500 dolar fark var. Yurt dışıyla aramızda 2500 dolar fark var. İhracat yapamazsınız hiçbir şekilde. İhracat yapsan bu sefer devlet sizi zorluyor. Bankalarla altın bağlamaya çalışıyorsunuz, dövizinizi almaya çalışıyorsunuz. Büyük sıkıntı. Yani tamamen çok büyük sıkıntıdayız yani. İhracatımız bitti. Yani kim ne derse desin. İhracatımız şu anda ülke bazında %20'lerdedir maksimum. Düzeleceğini de çok düşünmüyorum. Mantalite değişmezse düzelmez de.
Umarım düzelir diye umut edelim.
Çok zannetmiyorum. Çünkü müdahale etmek lazım maalesef.
Peki Cem Bey, kuyumculuğunuzun yanında bir de sektörün ilk ve tek profesyonel basketbol takımı Haremspor'un başkanısınız.
Haremspor'un hikayesini de anlatır mısınız bizlere?
Valla yani şimdi sektörle alakalı bir takım olarak adlandırılıyoruz ama sektörden kimse tabii bu takıma sahip çıkmıyor şu anda. İnşallah birileri sahip çıkar. Biz de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi kuyumculuk sektörüyle alakalı atıyorum Kuyumcu Kent olur, Kapalı Çarşı Spor Kulübü olur. Böyle bir takım olarak devam edebiliriz. Şu anda Pizza Laza Harem Spor olarak geçiyor. Yani farklı bir sektörden isim sponsorumuz var. Ben isterdim ki bizim meslekten birileri bu takıma katkıda bulunsun, sponsor olsun. Bizim hikayemiz zaten yani biz kendi aramızda oynuyorduk. Yani gırgır şamata olsun diye oynuyorduk. Özelliklerde oynuyorduk. Sonra bir baktık kendimizi profesyonel liglerde ve hatta şu anda birinci ligdeyiz. İnşallah hedefimiz Süper Lig'e çıkmak ama tabii bunlar maddi boyutları büyük işler. Becerebilecek miyiz bilmiyorum ama yani bizim o azmimiz var. İnşallah takım da sektör sahiplenirse bir yerlere gelir. Bir bakmışsınız Euroleague'de oynayan bir takım. Hatta o kadar çok reklam veren insanlar var ki ben hep rica ediyorum gelin bizim takıma reklam verin. Çünkü TRT 3'te maçlarımız canlı yayınlanıyor. 1,5 saat boyunca yayınlanıyor. Ve sansürsüz orada yani atıyorum X firmasının reklamı sürekli dönebilir. 15 saniyelik reklam için devasa para ödeyen insanlardan çok komik paralar talep ediyoruz. Ona bile yanaşmıyorlar. İnşallah bir gün onlar bizim kapımıza gelir. Biz sıralama yaparız. Kimi reklam bünyemize alacağız, onu biz kendimiz karar veririz diye düşünüyorum.
Tam olarak bu noktada özellikle bir davetiniz var mı üretici ve toptancı firmalardan, nedir acaba?
Yani seyirci olarak gelmeleri bile bizim için yeterli. 10 tane maçımız kaldı. Bugün yaptığımız bugünkü tarihle 17 Şubat günü yapıyoruz şu anda bu röportajı. 18'inde Ankara'da bir maçımız var. Daha sonra içeride ligin lideriyle oynayacağız. Akşam zannedersem 7 gibi. Yani Kuyumcu Kent'ten bile insanlar işinden çıkıp maça gelebilir diye düşünüyorum. En azından taraftar olmak bile bize bir onur ve gurur verir. Seviniriz yani.
Peki başarılarınız daim olsun. Maçınız için de bol şans diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Kapalı Çarşı TV ekibi olarak bizi de misafir ettiniz.
İnşallah.
Tekrar teşekkürler.
Rica ederiz. Sağ olun. Mersi. Hoş geldiniz tekrar ve güle güle.